Cır cır. Bak bayağıdır seni arıyorum. Evet, bekliyoruz. Bari sen bir ses ver. Cır cır. Ha, diğer arkadaşlarına ayıp oluyor. Tamam bak bir de profilden aldım seni. Hadi şimdi ses ver. Cır cır. Çok ayıp ediyorsun ha. Seveyim mi seni? Heh. Cır cır. Bak bayağıdır seni arıyorum. Evet, bekliyoruz. Bari sen bir ses ver. Cır cır. Ha, diğer arkadaşlarına ayıp oluyor. Tamam bak bir de profilden aldım seni. Hadi şimdi ses ver. Cır cır. Çok ayıp ediyorsun ha. Seveyim mi seni? Heh.